Bir sağlık kuruluşu, Ali arkadaşımızın tedavisi için geldik. Bir Türk doktoru. Kendileri Burdurlu olunca hem Burdur'daki Kanal 15'teki arkadaşlarımız için hem de bizim için bir çekim yapalım istedik. Yoğun temposuna rağmen kısa bir zaman ayırdı hocamız. Süleyman Soytürk. Sizi tanıyalım hocam.
Merhabalar, ben Doktor Süleyman Soytürk. Almanya'nın Dortmund Eving şehrinde hasta tedavilerimize devam ediyoruz. Kendim iç hastalıkları ve genel tıp uzmanıyım. Eğitimimi Ege Üniversitesi'nde tamamladım. İlk üniversite eğitiminden sonra ihtisas için geldiğimiz Almanya'da kendi muayenehanemizde hastalarımıza hizmet vermeye devam ediyoruz. Evet, ben Burdurluyum. İfade ettiğiniz gibi. Buradan da bu vesileyle tüm Burdurlu hemşehrilerime sevgilerimi, selamlarımı iletmek istiyorum.
Türkiye'ye. Kaç yıldır buradasınız hocam?
2003'ten beri aşağı yukarı 12 yıldır, ilk 5-6 yıllık bir ihtisas süresi, ondan sonra da ihtisastan sonra da kendi muayenehanemizde hizmete devam ediyoruz.
Ya bir tesadüf eseri mi Almanya'da kaldınız yoksa plan var mıydı 12 yıl önce?
Aslında tabii ki ihtisastan sonra gene memleketimize dönüp hizmetlerimizi orada devam etmek istiyorduk. Ancak hayatın getirdiği bir takım sürprizlerden dolayı burada kalmamız gerekti. Ama vatan borcunu buradaki vatandaşlarımıza da hizmet ederek yerine getirmeye çalışıyoruz.
Evet, buradan Burdurlara, bizim bölgemize ve tüm izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Yeni yıl mesajınızı alalım.
Tabii yeni yılın tüm ülkemize en başta sağlık, barış ve huzur getirmesini temenni ediyorum. Ülkemiz çok güzel bir ülke. Bizler çok samimi, çok candan insanlarız ve daha iyi bir yaşamı, daha iyi bir ülkeyi, daha iyi bir geleceği hepimiz hak ediyoruz. Bu bilinçle mutlaka çocuklarımızın eğitimine çok önem vermeliyiz, birbirimizi sevmeliyiz ve bundan sonraki süreç içerisinde geleceğimize daha sahip çıkmalıyız.
Hocam, sizi yakalamışken buradan doğru Türkiye'deki sağlık hizmetlerini mutlaka takip ediyorsunuz. Son yıllarda sizce nasıl Türkiye'de gelişmeler?
Son dönemde tabii ki zamanın da getirdiği bir takım teknolojinin de getirdiği yeniliklerle beraber ciddi iyileşmeler var. Maalesef ama hala organizasyonda bir takım eksiklerimiz olduğunu gittikçe orada müşahede ediyoruz. Tüm Özverilerimize rağmen, tüm iyi niyetli çabalarımıza rağmen maalesef organizasyon konusundaki defisitlerimizi kapatmakta ciddi sıkıntı yaşıyoruz. Ama zaman içerisinde zannediyorum vatandaşımızın da daha bilinçlenmesiyle ve sağlık hizmetlerine erişimdeki bilinçli tercihlerimizin gelişmesiyle daha tabana yayılan, daha kaliteli bir sağlık hizmetine ulaşmak mümkün olabilecektir. Ama söylediğim gibi önce insan ve tabii ki insanın bilinçlenmesi tüm yaşamda olduğu gibi sağlık sektöründe de çok hayati bir rol oynuyor. Onun için örneğin ben oradaki doktor arkadaşlarla konuştuğumuzda acil servislerdeki gereksiz yoğunluklardan en büyük şikayetleri o. Şu andaki herhalde Türkiye'nin ilk problemi de dünyanın hiçbir yerinde olmayacak seviyede acil servislerde gereksiz bir yoğunluk yaşanıyor. Onun için lütfen acil servislere gerçekten acil olan hastaların başvurması, diğer aciliyet gerektirmeyen rahatsızlıklarımızın tedavisi için polikliniklerin ve diğer ikinci basamak sağlık hizmetlerinin kullanılmasını ben özellikle vatandaşlarımızdan rica ediyorum. Böylelikle gerçekten acil bir olay başımıza geldiğimiz zaman hastamızın, kendimizin daha kaliteli, daha hızlı tedavi almamız olanaklı olur.
Evet hocam, son olarak şunu sorayım. Bizim az önce baktığımızda, yani buraya geldiğimizde birçok Türk vardı. Yani hastalarınızdan bir oranlama yaparsak Türk ve Alman sayısı.
%70 Türk asıllı, geri kalan %30 da Alman ve diğer asıllı hastalar olmak üzere ayırt edebiliriz. Tabii ki dil avantajından dolayı Türk hastalarımız bizi daha çok tercih ediyorlar. Biz onlara kendi ana dillerinde sağlık hizmeti vermekten mutluluk duyuyoruz. Tabii bazı rahatsızlıklar var ki birçok hasta için kendi ana dilinde tedavi almak veya şikayetini dile getirebilmek hayati önem taşıyor. O açıdan sadece dil problemi değil, bir takım kültürel özellikler, kültürel farklılıklar da sağlık tedavisinde rol oynayan önemli faktörlerden bir tanesi. Dortmund o açıdan şanslı bir bölgemiz. Burada Türkçe konuşan arkadaşlarımız, doktor arkadaşlarımız var. Hastalarına yardımcı olabiliyorlar.
Evet, sanıyorum eşiniz hanımefendi doktor ya da sağlıkçı, birlikte çalışıyorsunuz.
Evet, eşim de burada hemşire ya da doktor yardımcılığı diye bir meslek dalı daha var. Kendisi de praksiste bize yardımcı.
Evet. Hemşire Burdurlu mudur?
Ha, yok, İzmirli. <laughs> İzmirli.
İzmir. Evet.
Ben Ege Üniversitesi'nde okudum. Onun için biz İzmir'e takılı kaldık.
Evet.
Buradan tabii İzmirlilere de selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. İzmir çok güzel bir şehir.
Evet.
Hocam son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler varsa bizim sormadığımız buradaki Almanya'daki sağlık sistemiyle ilgili olabilir. Neler söylemek istersiniz?
Türkiye'nin müthiş bir potansiyeli var. Özellikle genç nüfusumuz, pırıl pırıl gençler ve eğitimli ciddi genç bir potansiyelimiz var. Onun için bu genç potansiyelimizden yararlanabilmemiz için lütfen daha fazla üretim, daha fazla eğitim, daha fazla çalışma. Ancak çalışmayla, üretimle bir yerlere gelebiliriz. Biz burada yurt dışında, özellikle Almanya'da müşahede ettiğimiz buraların gelişmesine vesile olan en önemli faktör, inanın, çalışmak, çalışmak, çalışmak. Onun için daha çok çalışmalıyız.
Evet, hocamla röportajı bitirdik ama biraz sohbet açıldıkça burada da Burdurlular Derneği olduğunu öğrendik. Çok sayıda Burdurlu ve Kanal 15 televizyonun da buradaki Almanya'daki Burdurlular tarafından çok izlendiğini öğrendik. Hocam buradaki Almanya'daki, Dortmund'daki veya bu bölgedeki Burdurlularla ilgili sizden biraz şey yapalım. Bir de Kanal 15 televizyonu ile ilgili.
Evet, Dortmund ve çevresinde gerçekten çok sayıda Burdurlu hemşehrimiz var. Daha 1960'lı ve 70'li yıllardaki göç dalgasıyla buraya gelen ve ondan sonra çocukları vesaire bu şekilde bugünlere kadar gelen birçok Türk ve Türkiye'den ve Burdur'dan gelen hemşehrilerimiz var. Ve kendileri Kanal 15'i severek, beğenerek izliyorlar. Ben de özellikle Burdur'dan haber almanın birinci adresi olarak Kanal 15'i tercih ediyorum. Nedeni şu, hem görüntülü olarak hem de bir takım aktif röportajlarla beraber oradaki Burdur içerisinde olan olaylara, cereyan eden hadiselere daha yakından takip etme olanağımız var. Ve tabii ki yerel kanallara, yerel basına sahip çıkmak da medyamızın gelişmesi açısından çok önemli. Onun için bizim olan şeye mutlaka sahip çıkalım. Kanal 15'i izliyorum ve tavsiye de ediyorum herkese. Lütfen takip ediniz.
Evet, Burdur kanalın sahibi Mehmet Bey dünyada yaklaşık 50 ülkeye mermer satan hocam. Çok değerli bir insan ve ben çok yakından biliyorum. Her ay Burdur Kanal 15 televizyonu Türk parasıyla en az 30 ile 50 bin TL arasında finanse ederek, yani kendi bütçesinden finanse ederek yürütüyor. Fazla bir reklam ve gelir anlamında değil. Mehmet Bey'in en büyük özelliği Burdur türkülerini, Türk yöresiyle ilgili folklorunu, türkülerini kanalında yansıtmak. Kendisi de en öne oturur Burdur türkülerini dinlerken. Burdurlulara gerçekten çok güzel bir hizmet yapıyor. Ben buradan Almanya'dan hem Kanal 15 televizyonu sahibi Mehmet Bey oğlunu ve genel müdürleri Hüseyin Bey'e de Almanya'dan bir Burdurlu hemşehrilerinin yanından selamlarımı, saygılarımı iletiyorum.